Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Baldi ile arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Uzun zamandır e, benim de merakla beklediğim bir şey yapacağız. Gideceğiz Baldi ile Hello Neighbor Wilson'ın yeni arabasını çalacağız arkadaşlar. Ve o arabayı modifiye edeceğiz, drift yapacağız. Ama hangi araba olduğunu sizlere şimdi söylemek istiyorum. Tofaş çalacağız. Tofaş süren Baldi. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Bir önceki videolarımızda Doblo süren bir Baldi modumuz vardı. O da çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi Tofaş süren Baldi. Onu da ben süreceğim. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Ama öncelikle Hello Neighbor Wilson'ın gidip de Tofaş'ını çalmamız lazım. Kendisi şu anda sahil tarafında arkadaşlar. Kızları etrafına toplamış. Arabasını böyle kırmızı renkli Tofaş'ını da almış arkadaşlar. Orada temizlik yapıyormuş. Ya o insan kadınları etrafına topladın demek ha. Geliyorum oğlum. Sen Baldi'ye artist yapabilir misin? Ben en son Doblo sürdüm lan. O Şahin benim hakkım. Tofaş benim hakkım. Tofaş'ı ben süreceğim. Gidiyoruz arkadaşlar. Sahil tarafına gidiyoruz. Ben de çala çala bu arabayı mı çaldım ya? Vallahi çala çala bu arabayı mı çaldık hiç bilmiyorum. Şöyle soldan geçelim bakalım. Bu arada eğer daha çok devamını gelmesini istiyorsanız Tofaş'la ilgili e, aşağıdan like ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu arada şu anda ekrana benim yeni Twitter hesabım, yani X hesabım geliyor. Orada da e, sizlerden takip bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma gidip de e, X hesabıma gidip de beni takip ederseniz çok memnun olurum. E, ekranda hemen kısa bir şekilde sizlere gösterdim şu anda. E, ve orada da oyun çekilişleri yapıyorum. Oyun çekilişleri yapıyorum. Nerede lan? Aha vallahi orada. Vallahi orada. Şimdi bir saniye. Şuradan bir döndük mü? Arka tarafı. Oo oğlum Tofaş da fena gözüküyor ha. Ama onu nasıl çalacağız? Büyük sıkıntılar var. Dostum. Şş, bana bak. Tablette niye bakıyorsun lan? Ben de bakayım dur. Ben de bakayım. O ne lan? Nerelere girdin oğlum sen? He? Nerelere girdin? Bana bak. Çaktırmadan bana bakıyormuş numarası yapma. Ağzını bunu kırarım ha senin. Şimdi arkadaşlar Tofaş'ı görüyorsunuz. Baldi arabasını e, çalmak için uğraşacak şu anda. E, Wilson arabasını güzel temizliyor. Bu arada Tofaş çok iyi arkadaşlar. Modifiye edilmiş Tofaş ama biz onu biraz daha modifiye edeceğiz. Motorunu güçlendiririz. E, camlara film çekeriz. Aşağıya bir led lamba takarız. Ama şöyle bir şey var. Bütün kızlar da etrafına toplamış. Şöyle ben de çaktırmadan bakıyorken şu Tofaş'a baksanıza oğlum. Doğan S L X. <laughs> Ne yazıyor lan? Kaç model? iki bin on sekiz yazıyor galiba. Jantlar falan felaket. İçinde Türk bayrağı, e, multimedya ekranı var. Şu kapıyı bir açayım bakayım Wilson'cığım. Kusura bakma, bir bakayım içine ya. Güzel. Güzel, ön tarafı bu şekilde. on yetmiş bir A B sekiz yüz otuz üç. Güzel. Ablacığım çık çıksana abla, ne yapıyorsun? Aa, sen değil pardon ablacığım, yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu. Wilson arabasına güzel bakıyorsun ha. Senin ağzını bunu kırarım, o arabayı bana ver çabuk. Oğlum Tofaş'ın camını kırdın. Tofaş'ın camını kırdın ya. Bana bak, ağzını kırarım senin ha. Bu araba benim artık. Oğlum bayıldı lan bu tek yumrukta. Alıyorum o arabayı hocam. Aldım arabayı. Şöyle bir bakayım bir. Motor sesini duyalım. Oo dur şu radyoyu kapat. Radyoyu kapat.
Felaket. Egzozdan bak bak, ateş bile atıyor. Çıkar mısınız ablacım? Çık bakayım. Oğlum bu arabayı sanki ben sağ salim bir yere götüremeyeceğim gibi. Şöyle bir sürelim bakalım. Tofaş sürelim bak. Vaa! Araba çok hızlı gidiyor. Oğlum drift yapan bir Şahin. Tofaş. Aa, Şahin diyorum hep buna ya. Doğan oğlum Doğan. Aman aman aman. Kırmızı felaket ha. Şöyle içine de bakalım bir. Vay baldim vay. Vay baldim vay. Güzel ha. Şuradan da bir devam. Şuradan da bir devam. Ne yazıyor? Ah, kaza yaptık. Oğlum kaput gitti lan. Oğlum şase mase gitti. Felaket. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Felaket hızlı gidiyor. Vallahi felaket hızlı gidiyor. Drift yapacağım şimdi. Dur. Aa, oha, ön camdan uçtuk. Ön camdan uçtuk. Oğlum. <laughs> Oy. Tofaş ne hale geldi <laughs> oğlum, şuna bak. Oğlum her tarafı yamuldu lan bunun. Her tarafı yamuldu. Dur dur. Drift yapacağım ben buna. Ben buna drift yapacağım. Şöyle bir. Ala mini mini tohyo yapamıyorum ki. Abi arabayı mahvettik. Bunda drift olmuyor şu anda. Bir saniye. Biraz daha güzel bir mekana gidelim. Biraz daha güzel bir mekana gidelim. Dursana lan, araba dönmüyor ki. Yap bir drift bakayım. Oo Baldim. Felaketsin ha. Arabayı mahvettik oğlum. <laughs> Ön taraf paramparça. Ablacım bir dur da bir drift yapıyorum şurada. Hop. Felaket. Felaket. Oğlum çok iyi araba. Motoru da çok güçlü lan bunun. Daha bunu modifiye edeceğiz. Daha bunu modifiye edeceğiz. Harika oğlum, harika. Şimdi şunu ben bir tamir edeyim arkadaşlar şöyle bir. Heh. Oh, şimdi eski haline geldi. Eski haline geldi. Kırmızı tofaşımızla beraber. Bas gaza oğlum. Bas gaza Baldim. Kim tutar seni, bas gaza. Oğlum gerçekten çok iyi gidiyor. Yalnız arabada tek sıkıntı var arkadaşlar. Araba durmaya programlanmamış. Araba sadece gidiyor. Durmuyor. Allah kahretsin araba. Kafayı yedi oğlum. Baldim şöyle bir geçeyim. Oy, ön taraf yine yamuldu. Ön taraf bu sefer de sağ tarafı yamulttuk. Bu sefer de sağ tarafı yamulttuk. Sakin. Sakin. Baldim şöyle bir sakin. Oğlum. Oğlum arabayı yine mahvettik ya. Vallahi arabayı yine mahvettik. Şöyle bir daha tamir. Gel geri. Dön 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 dön. Tamam. Şöyle aradan bir geçer miyim hocam? Abicim yine <laughs> bu Tofaş'ta kaza yapmamak imkansız. İmkansız. Şöyle el freni çek. Oğlum el freni çekmiyor ki bu. Ha! Oo, el freni çekince güzel oluyor. Ablacım harekete bak. Kadını ezdik ama. Hareket fenaydı da kadını ezdik. Şöyle bir el freni daha. Oğlum felaket yanlıyor ha. Vallahi felaket yanlıyor. Şöyle birazcık şehirde tur atacağım, tur atacağım. Bas gaza bak, bu, burası dümdüz yol. Bas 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 bas. Tofaş'ta hız denemesi. Ha oğlum lan. Oğlum arabanın tampon gitti. Arabanın tampon gitti. Arabayı tenis kortuna soktuk ya. <laughs> Tofaş'ın haline bak. Lan. Oğlum Tofaş'ın haline bak ne hale geldi. Tofaş'ın haline bak. Der ki ben bu arabayı nasıl çıkacağım burada? Şurası açılıyor mu? Hocam kaput da gitti. Arabada bir şeyler kalmadı. Tofaş'ı parçaladık. Ee, al bakayım. Şöyle. Hocam ben buradan beni buradan çıkarmam lazım. Bir saniye. Ben kendimi şuradan bir şöyle bir çıkartayım. Oradan çıkamayız yoksa.
Oğlum ne hale geldik lan Tofaş'la. Vallahi ne hale geldik. Araba hiç gitmiyor arkadaşlar şimdi. Böyle felaket drift yapılıyor ha. Felaket drift yapılıyor. Dur arabayı tamir edelim yine. Hop tamam, tamir ettik. Tamir ettik hocam, tamir ettik. Şimdi bu arabayı bir de ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim modifiye edelim. Şöyle bir modifiye etmemiz lazım bu arabayı. Gidelim. Bir motorunu birazcık daha güçlendirelim. Birazcık ee, şekil şukul yapalım. Böyle camlara film çekelim. Aşağı led lamba takalım. Daha güzel bir Tofaşımız olsun derken abi arabayı her türlü kaza yapmadan alıkoyamıyorum arkadaşlar. Araba dönmüyor, bak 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 dönmüyor. Allah! Sanki şu anda ee, başka bir araba sürüyormuşum gibi. Hop! Aç bakayım kapıyı. He dur. Şimdi arkadaşlar Baldi olduğu için Baldi açılmıyor. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Kendimi Franklin'e götürüyorum. Şimdi Franklin olduk arkadaşlar. Baldi bir mod olduğu için e, burası açmıyor. E, Franklin'le modifiye edelim. Daha sonra Baldi'ye tekrar geçeriz. Tofaş doğan süper. Süper bir araba. Gerçekten süper bir araba. Arabanın şaftı kaymış dur durumda. Tamam, armor verelim. Tamam. Frenleri güçlendirelim birazcık. Güzel. Oğlum fren yok ki zaten arabada, baksanıza. Braking kötü. Motor birazcık daha güçlendir. Korna. Oğlum bu araba güzel korna gider. Bu arabaya bakayım. Bakayım. Bu. Birazcık daha başka bir şeyler lazım. Aha bu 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 bu. Çok iyi bu, çok iyi bu, çok iyi. Heh. Gelelim. Bir lamba verelim hocam sana. Xenonları verdim. O aşağıya böyle her tarafına bir kırmızı kırmızı kırmızı. Oy, felaket oldu. Felaket oldu. Rengini ellemeyeceğim. Süspansiyon verelim hocam. Arabayı bastık birazcık. Transmisyon. Turbo verelim arabamıza. Jantları ellemiyorum. Camları da şöyle bir of. Of. Hafiften film. Hafiften film. Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Tofaş nasıl ama şu anda? Daha iyi oldu. Birazcık küçük dokunuşlar yaptık. Arabayı birazcık bastık arkadaşlar. Camlara hafif film. Ee, aşağıda bir led lamba. Güzel. Dur Baldi'ye geçelim şimdi. Şöyle. Baldi'mizi ver bana. Ver Baldi'mizi. Tamam, Baldi'nin arabası oğlum bu. Baldi'nin arabası. Şöyle. Bas gaza. Oğlum arabanın motor sesi yine değişti lan. Vallahi yine değişti ha. Basalım şimdi. Şimdi bas oğlum. Bas oğlum. Bas oğlum Baldim. Sakin ol Baldim. Sakin ol. Frenler yine yok arkadaşlar. Arabaya fren niye eklemediniz ya? Oğlum Allah kahretsin. Bir drift daha yapalım. Bir drift daha yapalım. Hop. Dur bakayım. Ee, Hızlı Öfkeli Tokyo'daki gibi bir tane kız tavlayabilecek miyiz drift yaparak? Bir tane kız, kadın bulmamız lazım. Bir tane kadın bulmamız lazım. Hemen şöyle. Ee, ama yol ortasında burada bulamayız. O zaman sahile gitmemiz lazım arkadaşlar. Sahilde bir tane hop geçtim. Güzel. Sahile geldim zaten. Bas gaza.
Ah, ah oğlum hemen çöp oluyor bu araba ya. Arkadaşım sol arka lastik gitti benim. Sol arka lastik gitti. Dur ben böyle de kız tavlamaya çalışırım. Dur. Tofaş'ta kız tavlama dersi. Hemen denememiz lazım. Hemen denememiz lazım. Hop abicim kusura bakma. Tofaş şey bu. Şuradan bir sahile inebilirsek. Oğlum dursana lan. Heh. Dur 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 abim sen de abicim. <laughs> Oğlum araba araba şeye döndü ya. Oğlum <laughs> arabanın önüne bak. Tofaş'a bakın arkadaşlar. Nasıl Tofaş ama felaket. Felaket. Dur arabayı tamir edelim arkadaşlar. Vallahi gitmiyor. Vallahi gitmiyor. Oğlum arabaya kaç kere tamir... Of. Bu kadını tavlamamız lazım. Ablacığım bir saniye dur. Bir saniye dur. Abla bir dur be. Seni tavlayacaktım. Oğlum. Ah. Tavlayacağım derken herkesi mahvettim. Herkesi mahvettim. Arabanın arka tarafı yine gitti. Yine gitti. Oğlum. Aha. Gözüme birini daha kestirdim arkadaşlar. Dur dur dur. Tofaş ama ablacığım sen oradan azıcık geri gelsene be. Hop. Şöyle. Nasıl? Nasıl ama? Tavladım değil mi seni? Gel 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 bak arabaya bak oğlum. Kaçıyor kadın bizden kaçtı hocam. Kadın bizden kaçtı. Başka kadın bulmamız lazım. Başka kadın bulmamız lazım. Şurada yatan bir tane tekli kadın bulursak ee, güzel olur. Güzel olur. Tekli var mı? Tekli. Abi arabayı gören kaçıyor ki ya. Oğlum Tofaş'ı beğenmediniz mi? Tofaş'ı nasıl beğenmezsiniz? Dur şurada kaslı adamlara artistik yapsam onları tavlayabilir miyim? Ya arka sol stop yine gitti ya. Arka sol stop yine gitti ya. Hocam. Geldim dur dur dur. Ee, çok güzel. Aha ablam. Bak bak Tofaş oğlum Tofaş ablam ne diyorsun? He? Ya ezebilirim seni bir şey olmaz ne diyorsun? Gel gel gel. Oğlum kadın öldü lan. Abim abim yanlış oldu. Sana arabayla vururum görürsün. Yok arkadaşlar. Kız tavlamak gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Dur ablacım sen de şöyle bir dur. Oy. Aa Hello Neighbor Wilson yine ölüyor orada. Hop geldim geldim geldim. Allah. Dur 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 sizi tavlayacağım şimdi. Oo <laughs> hareketlere bak. Hareketlere bak. Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen ne istiyorsun benden? He? Salak mıdır nedir ya? Arabayı geri getirdim ha. Vallahi arabayı getirdim. Oğlum dursana. Ya kafayı yemiş bu araba ya. Vallahi kafayı yemiş. Şöyle bir içeriden hop. Ana beni tokuyor. Dur birazcık arabayı tamir edelim. Araba şaftı kaydı da. iki yüz kadran var. iki yüz kadran var. Bir arabayı bir test edelim arkadaşlar. Şimdi havaalanına geldim. Arabanın şöyle ibresine bakıyorum. Bakamıyorum. Arkadaşlar bakalım araba nasıl gidiyor. Bir görmem lazım. Bas gaza. Bas gaza. Oğlum iyi gidiyor yalnız ha. Vallahi iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Oo, felaket ama durmuyor. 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 Oğlum dursana. Arabanın frenler cırt. Frenler cırt hocam. Vallahi frenler cırt. Bu araba niye böyle? Bin bakayım şuna bir daha.
Oğlum arabaya binemiyorum. Tofaş'a binemiyorum. Tofaş beni almıyor bir daha. Tamam sana güzel güzel sözler söyleyeceğim. Açsana kapıyı. Lan açsana kapıyı. Oğlum kapıyı aç. Vallahi seni patlatırım bak. Ha? Oğlum Wilson nerede çıktı? Beni mi takip ediyorsun? Arabanı almaya geldin değil mi? Senin arabanı patlatayım da gör şimdi. Oğlum Tofaş süren belliydim. Ben ne oldu şimdi? La oğlum bak bana şey koşku yapma. Tofaş. Tofaş benim arabam. Tofaş benim arabam. Gel lan. Tofaş için yarışalım seninle. Gel kapışalım oğlum. Al bakayım sen şunu. Gel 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 bunu da al. Gel. Sen nereye gittin sanıyorsun? He? Ne yaptığını sanıyorsun? Bana artistlik mi yapacağız? Gel oğlum. Gel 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 Tofaş'a. Gel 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 gel. Al sana Tofaş. Oha! Kaza yapınca bir şey olmuyor. Kaza yapınca bir şey olmuyor. Bomba patlattım Tofaş'ta. Hiçbir şey olmadı lan. Oha! Patlamayan Tofaş. Vallahi patlamayan Tofaş. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Kazada paramparça oluyor ama rokette patlamıyor. Hello Neighbor'u da öldürdük. Hello Neighbor'u da öldürdük. Tamam. Şunu ooo. Tofaş'ın içinden geçtim hocam. Tofaş'ın içinden geçtim. Güzel. Şaftını kaydırdık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tofaş'la e, taksicilik istiyorsanız da yorumlara yazın bakalım. Bir taksicilik yaparız Tofaş'la da güzel olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.